1 kilometre sonra düz gidin.
Ama senin sesin çok çıkıyor be. Ben seni kısacağım. Nasıl kısacağım ben seni? Buradan mı kısayım? Evet. Evet, evet, evet. Navigasyon kızım bana devamlı şunu yap, bunu yap diyor. Sen şeyi kapattım. Aman aman. Kapatmayayım, yanlış yola girmeyeyim. Az önce girdim çünkü.
400 metre sonra düz gidin. Takip edin.
Aynen.
D585.
Merhaba arkadaşlar. Oya Maşalı Türkiye'den. Bu sefer Türkiye'den selam. Selam olsun herkese, bütün Facebook arkadaşlarıma.
Düz gidin.
Beni seven, sayan herkese selam olsun. Ay en sevdiğim şeyler şu. Ay nerede, nerede, nerede? Bir dakika. Aa, ekranı çarp burada. En sevdiğim levhalar Salda Gölü, Salda Kayak Merkezi diyor. Ay çok güzel ya. Şimdi bugün ne yapıyorum? Gördüğüm yerlerde gitmediğim yerlere gitmeye çalışıyorum. Az önce Denizli'ye geldim. Pamukkale, Pamukkale yazıyor. İşte travertenler yazıyor. Düşündüm ya ben yıllardır oraya da gitmek istiyorum falan. Dedim bak bakayım dedim 12 kilometre. Yoldan çıktım. Direkt Pamukkale'ye gittim. Bir hayalimi daha gerçekleştirdim ve kendimle gurur duyuyorum.
7 kilometre boyunca takip edin.
Ve onları video yapıp hepsini YouTube kanalıma atacağım ilk fırsatta. Oh çok güzel, hayaller yaşanmak için var diye. Hayat çok kısa, anımız saniyemizi lütfen yaşayalım diyorum. Ve ben bu yola 2-3 yıldır çıktım. Kendim Oya olarak gittiği yere kadar diyorum. Sevgili arkadaşlar, Oya Maşalı Türkiye'den herkese selam ediyor. Şu anda Serince Hisar'dan çıktım arkadaşlar. Hala arabanın içi mis gibi leblebi kokuyor. Ben <laughs> leblebi biz de kafamıza işlemiş sadece Çorum'da meşhur falan diye. Meğerse burada da meşhurmuş. Kesin yakındır, bilemiyorum şu anda. Bir gün o Çorum'a da gideceğim. <laughs> Leblebi diyarına. Çünkü kelimeler şeye dönüşürmüş ya, hani söylediği sözlere dikkat et diyor, olur. Ben söylediğim sözlere, en güzel sözlere dikkat etmiyorum çünkü olsun istiyorum. Ki oluyor da çok şükür. Oh mis mis ya mis gerçekten. Arkadaşlar 4 Mart'ta akşam 11'de yola çıktım Viyana'dan. Viyana saatiyle dün saat 3'e çeyrek kala Edirne Gümrük Kapısı'na geldim. Tam 16 saat diyelim yolculuktan sonra. Sonra dinlene dinlene ben Sabaha karşı bir yerde uyumuşum şöyle arabanın içinde 4 saat falan uyudum galiba. Kalktım, tekrar yoluma devam ettim. <laughs> Dakika başı diyorum ki Fethiye, Fethiye, Fethiye. 10 kere Fethiye vardıydım da bir türlü varamıyorum. Çünkü yollarda o kadar güzellikler var ki doyamıyorum. Mesela karşımda dağların tepeleri bembeyaz. O kadar güzel. Bilmiyorum, kesin adı vardı şimdi tanımayınca o dağları. Serincehisar'dan çıktım. Dümdüz Muğla yoluna, yok Burdur yoluna doğru gidiyorum ben. 21 derece ya. Viyana'nın o soğuğundan sonra buraya gelip 21 dereceyi görmek inanılmaz güzel. Doktor, ben Türkiye, yani buraya gelmeden önce doktora gittim. Vitamin eksikliği zaten tavan yapmış bende. Vitamin D, ondan sonra demir eksikliği öyle böyle değil. Doktor güneş güneş diyor falan filan. Sonra dedim ki ben gidiyorum. Çok seviyorum mahalle doktorumu. Sonra nereye dedim, Türkiye'ye gidiyorum. Son dakika karar verdim, arabayla gidiyorum. Kadın bile o kadar sevindi ki Frau Masali dedi, bitte denken Sie mich an dedi. Unter die Sonne dedi. Yani beni düşünün güneşin altında, beni anın dedi lütfen dedim. Ölüdeniz'e gidiyorum. Hani onlar Fethiye deyince biliyorlar falan. Benim için de dedi güneşe bak ve teşekkür et dedi. Sonra dedim ki gerçekten benim buna ihtiyacım var. Sizin için de o güneşe bakacağım. Çünkü ben çok seviyorum Türkiye'yi ve yaş geçtikçe mi denilir bilmiyorum. Türkiye'de doğup büyüdüğüm için mi? Odan da olabilir. Vatanım beni çekiyor. Çünkü gerçekten artık Viyana'da duracak takatım yok. Evlatlarım için daha çok oradayım. Şimdi Türkiye yolları ya arkadaşlar, çok dikkat etmem gerekiyor. Şu anda Burdur yoluna girdim. Hadi bakalım. Bu yol tanıyorum ben ya. Daha önce sanki buralardan geçtim mi? Bazı yerlere. Bugün ama çok farklı yerlerden <laughs> geldiğim için ya da bütün yollar birbirine benziyor. Ama Türkiye'm ya. Evi başka, bahçesi başka, çalışan insanları başka. O şalvarlı teyzeler tarlada çalışıyorlar. Onlar bir başka. Antalya 170 kilometre yazıyor. Acıpayam 3 kilometre diyor.
Denizli'den çıktım. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle bir çevireyim kamerayı. Şöyle bir bakın. Türkiye'ye bir bakın. Allah aşkına Denizliler. Selam olsun buradan Türkiye'den herkese. Az önce şeyi anlatacaktım size. Artık ben tabii spontan yaşıyorum. Bütün duygularımı anlatmayı artık seçtim. İçimden ne geliyorsa o. Hayat çok kısa çünkü onun çok farkındayım. İnsanlar aldığı nefesle var arkadaşlar. Gerçekten bir bakıyoruz sevdiklerimiz yanımızda. Bir bakıyoruz ertesi gün yoklar. Bizler için de aynı geçerli.
700 metre sonra düz gidin.
Ne yazıyor? Bir sevdadır Acıpayam. Acıpayam ilçe sanırım. Buraya geldim arkadaşlar. Şehir merkezi falan filan diyor. Okey. Demem o ki hayat çok kısa.
300 metre sonra düz gidin.
Lütfen tadını çıkarın.
Takip edin.
Az önce gezerken aklıma çocukluğum, gençliğim geldi.
D585.
Eskiden TRT'de şey vardı. Hatırlarsınız, Türkiye'de olanlar bilirler. Nurten Aydın mıydı? Nuray Aydın. Yok, Nuray Yılmaz. Evet.
Düz gidin.
Böyle gezelim görelim. Kadın bütün Türkiye'yi geziyordu. Köyleri geziyordu. Karadeniz, Ege falan her yeri. Onu izlerdim ve derdim ki Allah'ım bir gün ben de Nuray Yılmaz gibi olmak istiyorum. Bana birisi böyle desin ki gel, TRT'den özellikle. <laughs> Tabii olur mu? Olmaz. İsteyince belki de olur. Şimdi tabii projelerle gidiyorsunuz ama yani. Neyse onlara böyle şey lazım. Ekip işi onlar. Derdim ki Allah'ım ne olur ben de Türkiye'yi gezmek istiyorum. Her yere gitmek istiyorum. Çok seviyorum çünkü insanlarla kontağım çok iyi. Köy hayatını seviyorum. Çünkü öyle bir yerde yetiştim, büyüdüm. İlçe de olsa köy hayatımız vardı. Ahırımızdı, ineğimizdi, tarlamızdı, çapamızdı. Her şeyi gördük. Gençken bunlar bize ağır geliyordu. Diyorduk ki Allah'ım kurtulalım buradan. İşte tarlaya gitmeyelim, ahıra gitmeyelim. Şehir hayatımız olsun, şudur budur. Bizim zamanında beğenmediğimiz bu hayatı şu anda ne diyelim, insanlar köy hayatı diye zenginler ve şehirler köy hayatına dönmeye başladılar. İşte organik adı altında. Gerçekten çok güzel. Keşke herkes köylere göç etse. Benim yapmak istediğim ise gezmek. Türkiye'yi, her yeri gezmek istiyorum. Her yeri görmek istiyorum arkadaşlar.
Şu 2 günlük zaman zarfında o kadar güzel yerler gördüm ve hala görerek devam ediyorum. İnanılmaz güzel. Dağlar, tepeler, her yeri görmek. Denizli'yi çok duydum ama gitmemiştim. Pamukkale'yi çok duymuştum ama gitmemiştim. Gördükçe insan biliyor. Şu anda diyorum, derim ki ben Pamukkale'ye gittim. Çok güzel bir şey. Çok konuştum. Her şey çok güzel. Türkiye şu anda 20 derece. Kamerayı bir çevireyim tekrar. Hedefim bütün Ege'yi gezmek. Umarım olur. Daha sonrasında Karadeniz'in her yerini gezmek. Daha sonrasında bitmiyor. Doğu, Güneydoğu, İç Anadolu, her yeri gezmek, görmek istiyorum. Arkadaşlar bu hayat bize bir kez veriliyor. Bir kez yaşıyoruz, tekrarı yok.
600 metre sonra düz gidin.
O yüzden çalışmanın da sonu yok. Para kazanmanın da sonu yok. Paranın kıymeti yok. Bir anda hop gidiyor. Ama parasız da olmuyor. Bu araba suyla dönmüyor biliyorsunuz.
300 metre sonra düz gidin. Takip edin. D 585.
Yemek konusunda sıkıntım yok. Yediğim zaten bir lokma. 159 kilometre kaldı diyor. Süper. Harika. Zaten acelem yok. Yavaş yavaş gidiyorum. Yola da konsantre olayım. Çünkü bazen yolu kaçırıyorum. Ama olsun, şöyle bir dönüp dolaşıyorum. Devam ediyorum. Evet. Sabah uyumuştum ya, artık bu saatlerde tekrar yavaş yavaş bir şey geldi. Yorgunluk geldi. Ama iyiyim. Dur, şu küçük motorlu amcamı sollayıp. Ya amcam, senin yolun burası değil ki. Burası ay, hızlı yol. Allah Allah. Oh, çok güzel. Ama var ya, Fethiye'ye bir varayım Perihan teyzemin yanına. Bir uyku çekeceğim.
6 kilometre boyunca takip edin.
İnan öyle böyle değil. Bütün gece, ertesi gün uyuyacağım yani. Araba da dinlenecek, ben de dinleneceğim. <laughs> Nazar pide. Neredeyse 3000 kilometreye yaklaştım. Yani 2500 kilometre oldu. Çünkü geze geze geliyorum ya. Vallahi araba da yoruldu. <laughs> Ay, bir de şunu dikkat ettim. Her yerde polis kontrolü var. Gerçekten. Herkesi durduruyorlar. Demin polis durduruyor ya. Ben de durdum. Niye durdun dedi. Durdurmayacak mısınız beni dedim. Yok dedi. Ha dedim, iyi. Geç dedi. Devam et. Bana geç diyorlar ya. Bana polis kontrol yapmıyor. <laughs> Çünkü kemerim var. Hız kontrolüne dikkat ediyorum. Yani yavaş gidiyorum. Zaten benim plakam Edirne'ye girince kayıt oldu. Herkes biliyor. Yani yabancı plaka ya. Kelekçi köyü. Güzelmiş. Arada sakız çiğniyorum ki hani ağzım hareket etsin diye. Antalya 163 kilometre. Çameli 45, Çavdır 40 kilometre. Güzel. Dağlarda, tepelerde ağaç yok. Biz Karadeniz'de alışmışız ya, her yer ağaç, yeşillik. Bir tuhaf geliyor, düzlük. Dağların tepesinde de kar var. Öyle bir yer buralar. Dur bakalım. Indos Mola. Çok güzel. Arkadaşlar size selam olsun. Ben <laughs> bir ay, 1,5 ay buralardayım. Ben bir sürü video çekiyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Oya Maşalı YouTube kanalım var. Oraya gelip abone olursanız sevinirim. Oradan da bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Efendim, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.